Evet arkadaşlar, herkese yepyeni günden merhabalar. Yiğitbey çiftliğimizde bugün almış olduğumuz, yani geçen hafta almış olduğumuz kasaplık kuzularımız hakkında size bilgi vereceğim. Ee, ondan önce bildiğiniz üzere biz e, ahırımızda, yani çiftliğimizde e, damızlık koyun kuzu yetiştiriciliği yapıyorduk. Ve e, kuzu doğumlarımız bitti e, ve sattığımız kuzular da oldu ve çok güzel sonuçlar elde ettik. Yani size bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi üç buçuk dört ay içerisinde elli kilo bandına e, getirmeye çalışacağımızı söylemiştim. Ve biz bu hedefe gerçekten yaklaştık. E, onların satışlarını iki hafta önce tamamladık. Ve e, arkadan yetişen, yani koyunculukta e, bilindiği üzere genelde aynı doğumu olmuyor. Yani belli bir aralıklarda oluyor. Bir hafta beş tane oluyor, bir hafta on tane oluyor ve e, aynı anda kiloya gelme olayı olmuyor. Ee, bir sonraki kuzularımız da hazır. Ve biz de bu arada e, sattığımız kuzulardan elde ettiğimiz kazançla e, yeni bir kuzu aldık. Yani bunlar direktman e, bir buçuk iki aylık iken e, kuzu sat, e, kuzuları aldık. E, bu kuzular ortalama yirmi yirmi beş kilo bandında aldık. E, kuzuları Ege tarafından, yani bir Afyon tarafından e, yetişen kuzulardı bunlar. Yani özelliği, yani ırkı da sakız, kırma, yani sakız diyorlar ve o bölgeye ait isim pırıt diyorlar, pırıt koyunu ve bu tür e, koyunların kuzularını aldık. E, bu kuzuları aldığımızda dediğim gibi yirmi yirmi beş kilo bandındaydılar. E, biz de bunu hedefimiz gene bir, bir buçuk, iki ay içerisinde elli kilo bandına getirip, yani kırk beş elli gün içerisinde e, elli kiloya yakın bir halde tekrar gene kasaplık e, kuzu haline getireceğiz. Ee, kuzularımıza günde yedi yirmi dört olmak üzere kuzu yemi, yonca ve arpa ezmesi takviyesi yapıyoruz. Ve bunların her zaman önlerinde e, bu yemler oluyor. Çünkü bir an önce e, kasaba olması için hemen etlenmeleri lazım. Ve kapalı alanda bakıyoruz. Dışarıya çıkartmıyoruz genelde. Çünkü bir an önce yesinler, e, besisini alsınlar ve o kıvama gelmeleri için ve temiz suları da oluyor. E, aldığımız kuzular, yani eğer sizler de yapmak isterseniz, şimdi bu kuzular yedi yüz elli liranın üstünde, sekiz yüz liranın altında veyahut da dokuz yüz T L'nin altında rakamlar ediyor. Yani siz bunu gittiğinizde üreticiden e, bu kuzuları otuz T L, yani kuzu baskülden aldığınız zaman yirmi kilosu altı yüz T L yapar. Ama genelde üreticiler bu şekilde vermiyorlar. Genelde böyle bu kuzuları, küçük kuzuları ayakta vermeyi tercih ediyorlar. Yani alacağınız rakam yedi yüz elli T L'nin üstünde oluyor genelde. Ee, satacağımız zaman da yani o günkü kur diye hitap edelim. Yani kuzu baskülü sürekli değiştiği için ortalama yirmi dokuz lira oluyor, otuz lira oluyor, otuz bir lira oluyor. Ankara bölgesinde yirmi sekiz lira oluyor. Ee, bu e, rakamlar içerisinde geçiyor. Yani o olduğunuz bölgeye bağlı arkadaşlar. Biz de nasip olursa bu kuzularımızı e, <clears throat> elli kilo bandına getirip işte o zamanki kur fiyatıyla atıyorum otuz liraysa kuzu canlı baskül. Biz bunları canlı olarak veriyoruz. Yani elli kilo olmuş olsa otuz T L'den satmış olsak çok kısa bir rakamla çarptığımız zaman bin beş yüz T L gibi e, rakamlara tekabül ediyor. E, tabii bu aşağısı da oluyor. Çünkü bunlar koy, kuzuları üst üste koyuyorlar. Atıyorum bir tanesi elli kilo olur, bir tanesi kırk kilo olur, bir tanesi kırk beş kilo olur. Bunun ortalaması da atıyorum kırk beş kilo üzerinden olur. Yani bu tamamen kuzuların ne kadar geldiğine bağlı. E, parça parça satışlarınızı da yapabilirsiniz. Ama genelde e, celep geliyor. Veyahut da siz kendiniz götürmek isterseniz mezbahanelere e, aracınız varsa veyahut da tanıdığınız varsa e, bunların satışını yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi rakamlar bu şekilde ilerliyor. Yani bizim de ortalama, yani bu işi yapma sebeplerimizden bir tanesi. Şimdi buradaki işlemlerimizi bitirdik gibi. Buradaki kuzularımız artık kendisini kurtardı. E, satışlarını yaptık. Geriye kalan kısımda da hem çiftliğimize hem de kendimize e, ek iş olarak düşündük. Yani bunlara yedi yirmi dört günde e, kuzu yemlerini veriyoruz. E, size tavsiye edebilirim. Yani koyunculuğa ilk giren arkadaşlarım için bunu tavsiye edebilirim. Çünkü e, koyun doğum anında zorlanmalar olabiliyor. E, kuzu ölümleri olabiliyor. Yani bu iş biraz daha ilk defa girecek arkadaşlar için daha karlı, yani daha mantıklı oluyor. Ama bunun da şöyle bir dezavantajı var. Elde ettiğiniz kuzunun e, size getir maddi gelirisi daha yüksek iken bu tür kasaplık kuzu alacağımız, yani bir buçuk iki aylık alacağımız kuzuların fiyatları daha da e, yani size kalan kar marjı düşüyor. E, bunu da bu şekilde düşünün. Ama ilk etapta girecek arkadaşlar, yani kuzuyu tanımak için, hayvanı tanımak için e, sizin için bir avantaj olabilir. Bu işi yapabilirsiniz. E, bir sonraki videomda zaten size koyunculuk hakkında e, kategorilere ayıracağım. Kategorilerde sizin yapabileceğiniz kazançları veyahut da hedeflerinizdeki maddiyatı görmeniz açısından hangi işi, yani koyunculuk yapmak isteyen arkadaşlarım hangi işi yaparsa daha iyi faydalı olur, e, maddi olarak daha nasıl kazanç sağlar, bunun hakkında size bilgi vereceğim. Dediğim gibi eğer kasaplık kuzu yapmak istiyorsanız, koyunculuğa da ilk girişmek istiyorsanız bu işte başlayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yani en azından riskiniz daha da azalıyor. Çünkü kuzu doğumlarında ölümler olabiliyor, ishaller olabiliyor ve benim gibi hayvancılığı tanımayan arkadaşlarım zorlanabiliyor. Buradaki paranızı yani yüz bini yüz on bin, yüz yirmi bin yaparsınız. Ee, yani kar marjınız düşük olur.
Ama en azından işi görmüş olursunuz. Onun için sizin için avantajlı bir iş olma konusunda biraz daha ilerler. Ee, umarım biz de başarırız. İstediğimiz zaman zarfında bu hayvanlara kilosunu alırız. Biz şimdi bu hayvanları aldığımızda e, genelde e, dağlarda veyahut da meralarda direktman anne sütüyle yerleştiği için, yetiştiği için e, bu hayvanlarda istediğiniz kiloyu bulmuyor. Ben ilk aldığımda hayvanlara baktığım zaman gerçekten anne sütüyle yetiştiğini görüyordum. Bunu nasıl anladım dediğinizde kucağıma aldığımda e, kilo hacmi olarak değil de neredeyse süt gibi belli oluyordu. Ama şimdi şu bir, bir buçuk haftalık bir süreçte, bir buçuk hafta önce aldık. E, kilosunu ve ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Onun için bizim hedefimiz bir, bir buçuk ay içerisinde kasaplık kuzu haline getirip e, memleketimize kazandırmak olacak. E, İnşallah başarılı oluruz. E, eğer bu işi yapmak isteyen arkadaşlarım olursa da tavsiye ederim. Kendileri biraz boynuzlu. Bizim hayvanlarda boynuz yok da işte dediğim gibi o bölgenin hayvanlarında boynuz oluyor. Ee, <clears throat> İnşallah yediğini inkar etmeyen bir ırkımız olur. Ama şu an gözlemlerimle birlikte kilo almaya başladılar. Kilosunu alıyor. Bu bizim için güzel bir haber. Umarım bir buçuk iki ay içerisinde bunların satışını kolaylıkla yapabiliriz. Bu işi yapmak isteyen tüm dostlarıma da başarılar diliyorum. Gene isterseniz bana soru sormak isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan Yiğitbey Çiftliği Instagram'dan veyahut da Yiğitbey Çiftliği Facebook hesabımızdan veyahut da YouTube videomuzun altına yorum olarak sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla size yardımım dokunacaktır diye umuyorum. Çünkü arayan tüm arkadaşlarıma bütün gerekli bilgileri, yani bildiğim kadarıyla. Çünkü ben de bu işe yeni başladım. Acemiyim. Acemiliğimi hayvanlarda atıyorum. Ha, acemiliğimizden biraz daha bir tık daha kalkmaya başladığımı da hissediyorum. Burada övünmek gibi değil de çünkü tecrübe edinmeye başlıyorum. Çünkü biz köye geleli beş ay oldu ve beş ayı da geçiyor. Allah utandırmasın. Tüm arkadaşlarıma da e, eğer hayalleri varsa koyunculuk üzerine bu işi de bu şekilde yapabilir. Bir sonraki videomda dediğim gibi işte e, koyunculuk yapmak isteyenler için nasıl işler olabilir hakkında size bilgiler vereceğim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Herkese görüşmek üzere.